Herkese selamlar. Clash of Clans'a devam ediyoruz. Şurada bir görev tamamlamışız. beş elmas. Altın deposunu en son basmıştım. Şimdi ne basabiliriz? Altın depomuz seksen yedi bin. Altın deposu bastık aslında daha iyi olacak. Şimdilik. Diğer altın deposu şurada. Dördüncü seviye, bu beşinci seviye. Buna basarsak yirmi bin artıyor. Buna basarsak on üç bin. Buna basalım. Sonra başka ne yapsak? Ne basabiliriz başka? Başka bir şey basamayız şimdilik. Hazinemizi aslında buradan şey alabiliriz aslında. Yıldız bonusu alsak buradan duvarlara basabiliriz. Öyle yapalım. Şurada laboratuvar basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. İksirle yapacağımız pek bir şey kalmadı gerçi. Şöyle etrafı biraz temizleyelim. Biz savaşa girebiliriz aslında. Daha girmeden şöyle diğer yan köyümüze bakalım. Okçuyu basabiliriz. Kışlayı yükseltemiyoruz. Bunu basamıyoruz. Şöyle duvar alalım. Şimdilik kalsın orada. Okçu kulesini koyalım. Şimdi savaşa girebiliriz. Girdik. Bu kolay gibi sanki. Denesek mi acaba şansımızı? Bence ileri diyelim. Biraz daha bakalım. Biraz daha ileri diyelim. Tamam, buna girelim. İlk önce şuradan klan kalesini alalım. Klan kalesinde de birlikler varmış. Şöyle birazcık daha birlik gönderelim. Tamamdır, devleri saldım. Barbarlar çıktı. Dev çıktı. Bunların seviyesi yüksek. Biraz destek olacaklar. Alır mıyız? Bence alırız gibi ya. üç tane devimiz var. Bayağı barbar var. Bir köy binasını alacağız.
Şu topu da aldık mı tamamdır. Çok güzel. Tamamdır. Üçledik. Etrafta inşaat. Evet. Hemen alta koymuş hem de en üste koymuş. Umarım birkaç tanesi aşağı gider de. Hadi alın. Çok güzel. Üçledik. Şimdi tekrar bir istek daha bulunalım. Bir savaşa daha girebiliriz aslında. Girelim bir savaşa daha. Burası biraz zor gibi. Benim klan kalesinde de birlikler yok artık. Buraya, buraya girelim buraya. Bakalım ne yapacağız. Şöyle barbarları koydum. Okçuları da koydum. Hadi bismillah. Toplar keşke devlere odaklansalardı. Hep barbarlara odaklandılar. Güzel. Bence üçledik. Havan kaldı bir tek. Aa, bir de ejder var. Bu ejder çok kötü oldu. Her şeye tek atıyor şu anda. Nereden çıktın sen? Tamam, bitirelim. Geçen bölümde yirmi bin, yirmi bine yakın ganimet almıştık. Şimdi ise iki bin, üç bin. Toplayalım bunu. İksirleri ne yapacağız hiç bilmiyorum. Şimdi şunlara basalım. Şunlara da basalım. Altın bitmiş. Hemen topla diyelim. Yükselt. Yükselt. Topla. Ve yükselt. Şunu topla. Tamamdır. Şimdi ne basabiliriz? Altın deposuna basalım yine.
Aslında hava savunmasını mı bassak da gerçi yetmiyor. Top basabiliriz. Ya da okçu kulesi. Okçu kulesi basalım. Şimdi diğer köyümüze geçelim. Şurada da elmas kutusu var. Şimdi okçu kulesi kurulmuş. Güzel. Bu okçu kulesini ortaya koyabilir miyiz? Şuradan biraz yer açalım. Tam ortaya koysak güzel olacak. Aslında şuraya da koyabilirdik. Şöyle inşaatçı binasını oraya. Seni şuraya. Tamam. Böyle güzel gibi. Şuradan bir tanesini alsak. Şuraya koysak. Tamamdır. Şimdi bir tane inşaatçımız boşta. Onun için ne alabiliriz? Fırlatma tuzağı. Bunu da buraya alalım. Başka kaynak savunmada bir şey var mı? Yok. Yükseltelim öyleyse. Bir savaşa girelim. Barbarları seçtim de yapacağımız pek bir şey yok gibi. Aslında şuraya böyle direkt saldıracağım. Belediye binasını alalım. Tamamdır, aldık. Savunmaları alamayız sanki gibi geliyor. Yok, savunmaları da aldık. Çok güzel üçledik. Ve bitti. Evet, çok güzel. Bir savaş daha girelim. Bakalım burayı alabilecek miyiz? Aslında alırız gibi geliyor. Ne yapalım? Onları, okçuları şuraya koyalım. Geri kalan barbarlarla barbarları da oraya koyalım. İki tanesini oraya koydum. Bir tanesini şuraya. Bir tanesi sağ kışta mı aldık? Çok güzel. Burayı düşledik. Şimdi sadece beklemek kaldı. Diğer köy gibi değil tabii. Bunlar hızlı hızlı alıyor. Hemen de bitti. Güzel zafer. O iki yıldız alabilmiş. Evet. Az. Saldıralım.
Biraz da şuradan saldıralım. Altın deposunu alamazlar herhalde. İki yıldız. Bakalım alabilmiş miyiz? Bence adam aldı gibi. Hayır, biz almışız. Çok güzel. Ganimetimiz doldu. Savaşımızda zaten daha yapamıyoruz. on saat istiyor. Okçuyu yükseltebiliriz. Bence uzun menzilde kalsın şimdi. Canı beş yüz. Bunun da beş yüz. Senin de mi beş yüz? Yok, senin altı yüz. Ödülleri şimdilik almayacağım. Ödüller de güzel aslında. yüz bin altın, yüz bin iksir veriyor. Eğitim iksirlerini veriyor. bir milyon altın iksir. Çok hızlı gelişiriz bence. Evet, araştırma bitmiş. Tamamdır, seni de yükseltelim. Aslında pek araştırma pek gerekmiyor. Çünkü binaya bastığımızda şey verecek bize büyük ihtimalle. Avanta verecek. Bu da şey oluyordu. Birlikleri böyle son seviye yapıyor. Araştırmanın destekleyeceği son seviyeye. Saat kulesini kuramıyoruz sonrakinde. Dördüncü seviye istiyor. Taş madenini kurabiliriz ama taş çok fazla vermiyor. Savaş makinesi için de beşinci seviye istiyor. Klan oyunları. Aslında savaşa girebiliriz. Biraz kupa kasabiliriz aslında. Gireceğim bu köye. Nasıl saldırsak? Şu okçu kulesi de alalım. Çok güzel. Ama şu top hep işi bozdu. Acaba topu alabilirler mi onlar? Yok, alamazlar. Ama bir tane kaldı. Şimdi bekleyelim. Bayağı da uzun sürdü. Umarım almışızdır. Evet, güzel. Almışız.
Bir savaşa daha girelim. Bakalım burayı alabilecek miyiz? Burası daha zor gibi. Alabilir miyiz acaba? Şimdi koyalım şurada. Bu tek atıyor. üç yıldız gelmez. Ama iki yıldız aldık. Yoksa gelir mi üç yıldız? Yoksa geldi. Çok güzel. Bakalım almış mıyız? Güzel almışız. Bence yeter sanki gibi geliyor da. İleri olunca dört yüz kupa. Da yirmi beş bine kırk bin. Bence yeter bugünlük. Şöyle diğer köye geçelim. Burada birliklerimiz çıkmış. Keşke diğer birlikleri de etseydik. Eğite basmayı unutmuşuz. İstek gönderelim. Hadi bir savaşa girelim. Yok, burası çok zor. Hiç alamayız. Bu nasıl bir köy böyle? Ne kadar değişik bir köy. Ama hiç alamayız ki. Peki burayı alabilir miyiz? Deneyelim mi? Deneyelim. Evet, Klan Kalesi olmazsa olmaz zaten. Klan Kalesi yine işi bozdu. Şu balonu alırsak çok güzel olacak. Evet, tüm barbarlar da öldü. Şuraya aldıkları gibi deve basacağım. Tamamdır. Şöyle arkadan barbarları bırakalım. Köy binasını almak istiyorum. Bir de şurada biraz altın deposu, altın madeni. Fazlasına gerek yok. Havan keşke devlere baksa. Bak devlere bak, hadi devlere bak. Öldürdü tüm barbarları. Tamam, şimdi deve bak, tamam. Güzel, okçu kulesine gitti. İyi ki havana gitmedi. Üçleme şansımız var. Sağda solda başka bina yok. Çok güzel üçledik. Hiç düşünmüyordum üçleyeceğimi.
Tamamdır, bitti. dört yüz bin altın, dört yüz bin iksir çok güzel. Ama burası doldu. İksir doldu tamamen. Yükseltsek çok güzel olurmuş da. Burada bitirebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.